Arkadaşlar selam. Bugüne kadar pek çok kişinin Range Rover almasına vesile olduk. Biliyorsunuz, malumunuz. Sorun yaşayanların da sorunlarını çözmeye çalıştık. Kısacası ufak çaplı bir aile olduk. Etkinlik düzenlesek beş on kişilik kitlemiz oluştu. Bu bağlamda yakında Range Rover Kulübü kurma gibi bir projemiz var. İstanbul merkezli olacak ama tüm şehirlerden katılım bekliyoruz açıkçası. Her şehirde etkinliklere ev sahipliği yapacak. Ne içilir, nerede yenir, nerede içilir bunları bilen, o ildeki en iyi Range Rover ustasını tanıyan vesaire kişilere ihtiyacımız olacağı için dolayısıyla şehir dışından, İstanbul dışından da katılımları bekliyoruz. Range Rover ruhunu ve kültürünü yaşatmayı planladığım bu kulübe katılım, tabii özellikle Range Rover Vogue sahiplerini bekliyoruz. Her yaştan araçlar olabilir. Onun dışında Velar, Sport, işte Evoque hepsini bekliyoruz arkadaşlar. Güzel etkinlikler planlayacağız. Hatta iki bin beş sonrası Discovery'leri de kabul ederiz. Disco'dur, candır. Detayları yakında açıklayacağız arkadaşlar. Kulüp konusunda beklemede kalın. Bizi takipte kalın. Bunun dışında arkadaşlar, bundan sonraki iki videoda bir, Range Rover'ı kimler almalı, kimler almamalı bunu açıklayacağız. İki, ikinci el Range Rover alırken nelere dikkat etmeliyiz? Size altın tavsiyeler vereceğim. Bunları mutlaka öğrenin, kaçırmayın. Kaçırırsanız üzülürsünüz. Gidip de yanlış arabalar alırsınız. Ömür boyu o arabaya babalık yapmak zorunda kalırsınız. Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum.